Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bayramımız kutlu olsun.
Arş, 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 ileri, ileri, arş ileri, arş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, salla bayrağı düşman üstüne. Atatürk'ün torunları, bayramımız kutlu olsun. Bu vatan bizimdir, bizim kalacaktır diye yola çıkan Bağımsız Türkiye kadrosu bu günleri anmaktan asla geri durmayacaktır. Söz mü? Çıkıyor adam şunu söylüyor. Keşke Yunan galip gelseydi diyor. Dedim ki keşke şu kürsüde her istediğimi söyleyebilseydim. 14 yıl içinde Yunanistan'da 7 tane darbe oluyor. Savaşı kaybeden komutanların hepsini asıyorlar. Kurşuna diziyorlar. Yani bunu kaybedenlerin, kurşuna dizilenlerin torunları çıkıyor diyor ki keşke dedelerimiz galip gelseydi. Bunu unutmayacağız. Türk milleti ne zaman ki Ehli Beyt'in nefesinden uzaklaşmış, her zaman iktidarı kaybetmiş. Türk milleti ne zaman ki Ehli Beyt'e sarılmış, her zaman muzaffer bir millet olmuş. İşte o Gazi Mustafa Kemal Atatürk o muzafferiyetini, o zaferini nereye borçlu? Dedelerine borçlu. Nereye borçlu? İmam Rıza'ya borçlu. Nereye borçlu? Ehli Beyt'e borçlu. Nereye borçlu? İmam Ali'ye borçlu. İşte kardeşlerim, bugün bu zaferi kutlamak istiyor muyuz? Bugün bu zaferi yaşatmak istiyor muyuz? Bugün yeni savaşlarımızdan zaferle ayrılmak istiyor muyuz Türk milleti olarak? O zaman bileceğiz ki biz Ehli Beyt'e aynen Atatürk gibi sarılıp meydan dedesi olmaya çalışacağız. Başka bir konu, şimdi 26 Ağustos biliyorsunuz çok güzel bir gün. Büyük taarruzun başladığı gün. Başka 1071 Malazgirt'te Alparslan'ın Anadolu kapılarını yine Ehli Beyt ruhuyla Türk milletine açtığı gündür.
Şimdi öyle bir durumdayız ki zaferleri yarıştırır olduk. Kim ne söylerse söylesin. Bakın işin bir de mantığı var. Eğer bizim son zaferimiz olmasaydı biz önceki hiçbir zaferimizi kutlayamayacaktık. O yüzden diyorum ya, sahip olduğumuz her şeyi, bu vatanı, bu milleti, bu toprağı, bu bayrağı, bu askeri, bu devleti, bu milleti, bu çiftçiyi, bu işçiyi, hepsini Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Bunu kıskananlar emin olun İngiliz uşağıdır. Bunu kıskananlar, çekemeyenler inanın ki Yunan'ın askeridir. Başka hiçbir şey olamaz. Bayramlarımızı kutluyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü unutmayacağız diyoruz. Ama bize Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü tanıtan, anlatan Haydar Hoca'yı da hiçbir zaman unutmayacağız. Ve Türk milleti şunu bilsin. Türk milleti şunu bilsin. Biz vatanı sevmeyi Haydar Hoca'dan öğrendik. Hiç endişe etmesinler. Bu devleti yönetmeyi de ondan öğrendik. İnanın ve emin olun. Bizim dönemimiz başladı diyen Haydar Hoca'nın vasiyeti ışığında biz bu ülkeyi de yöneteceğiz ve bu bayramları da layıkıyla bu ülkede kutlamaya devam edeceğiz. Ülkemizde her yerde mülteciler var. Ben mülteci düşmanı biri değilim. Ben mülteci siyasetçisi de değilim. İnsanlar buradan siyaset üretebilir ama benim farkım, ben Türkiye'nin her türlü sorununa çözüm üretirim. Şunu unutmayalım kıymetli kardeşlerim. Bugün Afganistan'da Taliban denen örgüt dünyaya İslam devletini uygulamak üzere Afganistan'ı ele geçirdiğini ilan etti. Bir, İslam o değil. İslam'ın savaşı nerede verilmiştir biliyor musunuz? İslam'ın savaşı 30 Ağustos'ta zaferle sonuçlanan mevzilerde verilmiştir. İslam budur. İslam'ın zaferi budur. Dinin zaferi budur. Arkanda teşkilatın yoksa, önünde liderin yoksa hiçbir şey yapamazsın. Hamdolsun Allah'a, bu kadronun lideri vardır, ebedi lideri de vardır, ezeli lideri de vardır, bugün de lideri vardır. Ve tüm dünya şunu bilsin.
Tüm dünya şunu bilsin. Eğer bu vatan topraklarında gözü olan herhangi bir insan, oluşum, devlet veya kuvvet varsa, Bağımsız Türkiye Partisi olduğu sürece bu vatan için canını verecek birileri her zaman olacaktır.